Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Arkadaşlar, Maşa ve Koca Ayı serimiz devam ediyor. Maşa? Maşa neredesin ya? Aa, yine yuvarlandım. Aa, yanımdaymışsın. Seni göremedim yine. Maşa?
Ne oldu kaçak?
Maşa, benim sana sürprizim vardı, hatırladın mı?
Evet.
Peki hiç merak etmedin mi? Neden sormadın?
Çok merak O zaman uyuyordum da.
Acaba ne sürprizim var diye. Ya anladım. Şimdi merak ediyor musun peki?
Evet, çok merak ediyorum.
O zaman sen şöyle koltukta otur.
Tamam.
Ve ben sana sürprizlerimi tek tek getirsem olur mu Maşa?
Evet.
Tamam, o zaman ben gidip geleceğim. Sana tek tek sürprizlerimi göstereceğim. Heyecanlı mısın?
Evet, çok heyecanlıyım.
Tamam. Tamam, o zaman hemen gidiyorum ben. Senin heyecanını yenmek için hemen gidip geliyorum. Maşa, ben geldim.
Neye bakın?
Merhaba. Peki şu an elimdekini görebiliyor musun? Doğru söyle lütfen.
Göremiyorum.
Görmüyor musun? Hissedebiliyor musun peki? Elimde ne var?
Hissedemiyorum.
Hissedemiyor musun? Bakalım çok beğenecek misin? Heyecanlı mısın?
Evet.
Çok mu heyecanlısın?
Evet.
Hemen geliyorum yanına. Hemen geliyorum yanına. Hemen geldim yanına. İşte sana ilk sürprizim bu.
Aa, kuşum.
Evet. Mavi bir muhabbet kuşu aldım sana.
Çok.
Beğendin mi? Sıradaki hediyeyi getiriyorum hemen.
Getir bakalım.
Tamam, hemen getiriyorum. Maşa, tekrardan geldim. Bu sefer elimde farklı bir sürprizle geldim ama.
Hissediyorum, hissediyorum.
Ne olduğunu merak ediyor musun?
Evet.
Tahmin edebiliyor musun?
Evet.
Tahminini benimle paylaşabilir misin Maşa?
Evet, sadece kulağını söyleyeyim.
Hayır. Söyle, zaten burada ikimiz varız. Acaba takipçilerimizin de mi duymasını istiyorsun?
Evet.
O zaman benim kulağıma değil de tahminini herkes duyacak şekilde söyleyebilirsin.
Tarak.
Tarak. Ah, gördün mü yoksa ya? Elimdekini gördü, bakın Masal. Gördünüz mü? Maşa. Maşa.
Hissediyorum.
Maşa, artık tarak olduğunu da tahmin ettin. Sen bunu gördün mü acaba?
Hayır, görmedim.
Hemen geliyorum yanına bakalım. Acaba doğru bilebilmiş misin? Gel bakalım. Maşa, işte sana sürprizim.
Aa, bilmişim, bilmişim.
Evet, bildin. Mor bir tarak almıştım sana saçlarını iyi tarayabilmen için.
Yaşasın. Evet. Aa, benim de saçlarım sadece önde var.
Aa, olsun. Şapkanı çıkartırız, tüm saçların meydana çıkar. Ben sana bir hediye daha almıştım.
Aa,
Onu da getireyim mi?
Baba.
bilemedim ki. Getir hadi.
Heyecanlan. Maşa, hemen getiriyorum heyecanını yenmek için. Heyecanlı mısın acaba cidden?
Evet, çok heyecanlıyım.
O zaman tamam, hemen getiriyorum. Hızlıca koşup geliyorum.
Acele et koca ayı, acele et.
Hızlıca koşuyorum, hızlıca.
Acele et, acele et.
Arkadaşlar bakın, Maşa'ya aldığım diğer sürpriz bu. Diş fırçası.
La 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 la.
Maşa bununla dişlerini fırçalayacak. Maşa.
Aa, koca ayı.
Maşa.
Çabuk döndün.
Şu an elimde ne olduğunu tahmin edebiliyor musun peki?
Toka.
Bilemedin.
Aa.
Tahminin var mı yoksa ben yavaş yavaş yanına yaklaşayım mı?
Balon.
Hayır, balon olsa uçar ama havada.
Aa, bilemedim kocayı.
Biraz daha yaklaşayım bakayım, renginden bilebilecek misin?
Pembe mi?
Hayır, göremiyor musun?
Aa, orange pembe sandım.
Biraz daha döneyim sana doğru böyle.
Aa, mavi.
Evet, mavi. Tahmin et bakalım.
Aa. Bilemedim kocayı.
Biraz daha yaklaşıyorum sana. Son sürprizimi vereceğim şu an.
Aa, o ne ya? Bir diş fırçası mı?
Aa evet, bildin. Bir diş fırçası.
Aa, ya kocayı teşekkür ederim.
Sen kendine daha iyi bakman için sana tarak, diş fırçası ve hayvanları çok sevdiğin için sana bir tane muhabbet kuşu aldım.
Ay, çok sevdim kuşumu da.
Evet, kuşun adını ne koyacaksın Maşa peki?
Ama biliyor musun, ben kedi istiyordum.
Kedi mi?
Evet.
Kediye bakabilecek misin? Sen daha küçüksün. Kendine zor bakıyorsun.
Bakarım, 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 bakarım.
Bakabileceksin yani, inanıyorsun.
Evet, bakarım. Adını Badem koyacağım.
Aa, Badem mi? Çok güzel isim.
Evet.
Ama ben sana şimdilik kuş aldım. Kuşuna bak. Biraz daha büyüdüğün zaman sana kedi alabiliriz, olur mu?
Aa, tamam ya. Daha çok mu büyümem gerek?
Evet. Kuşunun adını ne koyacaksın peki?
Minnoş.
Aa, Minnoş. Çok güzel bir isim.
Evet. Minnoş kuş.
Ben şimdi bahçeye gidiyorum. Sen sana aldığım sürprizlerinle biraz oynayabilirsin. Kuşunla eğlenebilirsin, olur mu?
Tamam.
Tamam, görüşmek üzere. Kendine iyi bak.
Bay bay. Aa, koca ayı, koca ayı, koca ayı, koca ayı, yetiş, bu beni gagalıyor.
Efendim, efendim. Aa, ha, kuşa bak.
Aa, şuna bak, evini hale getirtti.
Aa, kuş gel buraya bakalım.
Şuna bak.
Adı neydi?
Aa,
Minnoş muydu bu kuşun adı? Minnoş gel buraya.
elimi ısırdı.
Minnoş gel buraya. Minnoş. Ne oldu sana?
Aa, Minnoş beni çok üzdün.
Ne oldu sana? Aa, koca ayı da düştü. Aa, bu kuş da benim elim ayağım birbirine dolaştırdı. Aldım şimdi kuşu.
Koca ayı.
Senin neyin var?
Koca ayı bana neden böyle yaramaz bir kuş aldı?
Tamam, ben bunu hemen götürüp yenisini alıp geleceğim sana, tamam mı Maşa?
Aa, koca ayı ya. Elim çok acıyor. Elim çok acıyor.
Tamam, hemen geliyorum. Bu kuşu bırakıp geliyorum, tamam mı?
<laughs>
Ağlama ağlama. Hemen geliyorum, bekle. Hemen geliyorum, bekle.
İstemiyorum. Hiçbir hediye istemiyorum.
Geldim geldim Maşa. Bakayım eline, getir.
Aa!
Aa. Aa, Maşa ne yapıyorsun ya? Üstümden iner misin lütfen?
Ay, indim tamam.
Aa, neler yapıyorsun böyle sen? Ah düştüm ya. Ay. Ay neredeyim ben?
Kocayı sadece kucağına atlamıştım.
Ah eline bakayım, neyin var? Minnoş, ısırdım senin eline.
Kucağına atlamıştım sadece.
Eline bir bakalım gel. Elinin neyi var?
Acıyor.
Aa ısırmış biraz.
Evet.
Aa iyileşince geçebilir belki.
Yara bantı, yara bantı, yara bantı.
Hemen ben eczacı dolabından yara bandını alıp geliyorum. Gel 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 gel. Gel bakalım. Elini saralım Maşa.
Aa, acıyor, dikkat et.
Tamam, özür dilerim. Getir elini saralım.
Acıyor, acıyor.
Tamam, o birazdan geçer, olur mu?
Tamam.
Ben bahçeye gidiyorum. Bahçede biraz işlerim var. Sonra yine gelirim, olur mu?
Tamam, hoşça kal.
Tamam, görüşürüz.
Bye bye.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın.